Herkese merhaba arkadaşlar. Combat Master oynayacağım. Combat Master daha doğru. Arkadaşlar yeni mikrofon aldım. Şöyle oynamaya bastım. Arkadaşlar artık sesim dışarıya da yansıyacak. Oley. Yakında webcam de alacağım. Ondan sonrasında yüzümü de göstereceğim. Hadi ya, oyuna bir başlama. Kargo gecesinde oynuyoruz arkadaşlar. Gece değil daha doğrusu ya. Aha, vuruldum. Öl lan. Ölmedi, ölmedi. Çok güzel silahlar var arkadaşlar rakiplerin. Üf, kafadan çok güzel vurdum. Kafadan. Oo, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Vallahi çok kötü öldüm ya. Bilerek yapmadım. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Öleceksin, öleceksin. Hayır, Q, Q, Q ya bastım. Ama ya baba. Ya oğlum bak, ben bu silahına başlarım ha. Gel lan, neredesin? Öl lan. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Mendili geline, verdim eline. O şarkıyı bilenler ay ay. Vurma. Vurdu. Tüh ya. Vurdu. Oh. Öldürdüm. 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 Ne biçim oynuyorum var ya. Ay öldüm ya. Tüh. 4 kişiyi öldürdük, bir kişiyi öldük. Ama çok güzel oynadık. Arkadaşlar şuraya pusu kurmuşlar. Orada. Siktir. Ay vurdu beni, çok güzel vurdu beni hem de. Vurdum arkadaşlar, intikamımızı aldık. Aa! Git. Vallahi ya 20 kere vurdum ben o adama, nasıl ölmedi ya? Öldürdüm. Aa! Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz ya. Ay bu ne? Öl lan.
Gel lan sen de. Oğlum canına susayan var mı lan? He, var mı? Oy. Tarıyorlar bizi, çok pis tarıyorlar. Aa, vurdu beni. Ya nasıl vuruyor? Arkadan vuruyor bak. Neredesin kahpe? Öl lan. İntikamımızı. Hayır, ölme ölme ölme. Oh. Hayır, kaybettik. Ya tüh ya. Çok güzel de oynamıştık. Arkadaşlar vallahi abone olup like atın, sevinirim.